Dört.
Hayır, öyle bir oturmuştun ki Alina. Yani diyorum <laughs> ne oluyor? Evin sahibi olmuşsun. He? Dumanla, dumanla çakıl gidince evin tek sahibi sen mi kaldın gene?
Evet.
Nerede miniklerin ötekiler?
Birinci burada.
Aa evet, bir tanesi.
Hadi sen sen güzel.
Arkadaşlar bakın. Tarçın'ın sandalyesi burası. Burası Tarçın'ın sandalyesi. Ve e, gece benim oturmadığım zamanlarda da bu sandalyede şeyin sandalyesi. Söyleyin adını. Pamuk'un sandalyesi. Pamuk şimdi e, iş karıştırmakla meşgul. Sağa solu karıştırmakla meşgul. E, eh, baba <laughs> çıktı buradan.
Aa,
Nereye gidiyorsun? Alo.
Tuvalete.
<laughs> Bizim e, şeyi de halıları da batırdıkları için halıları şimdi gönderdik temizlemeye. Evin içi böyle şey kaldı. Ne kaldı?
Beyaz beyaz.
Beyaz beyaz kaldı.
merhaba.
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 Biz bugün bu beyazı boyayacağız kırmızıya.
<laughs> Elif. <laughs> Senin bazı senin bazı bu fikirler var ya, bir enteresan oluyor bazen, böyle bazen yetişemiyorum senin enteresan fikirlerine. Sen bir gel bakayım, sen dudaklarını mı boyadın?
Kırmızı.
Evet.
O nereden çıktı Elif ya?
Tamam.
Ama ay, ay nereden çıktı o? Anne mi dedi? Ya, yapma kızım böyle şeyler. Ha, çok zararlı şeyler yani, bir, bir şeye faydası mı var sanki? Böyle o zararlı şeyler onlar. Alina küs müyüz canım, sen bize arkana dönmüşsün, <laughs> dışarıya bakıyorsun he?
Ve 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 ve
Kraliçe.
Hayır, dumanı gönderdik ona mı kızdın? Yoksa çakılı gönderdik ona mı kızdın he? <laughs> Hiç de kızmadı arkadaşlar, söyleyeyim.
ve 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 biz
İki, <laughs> çok hayatından memnun Alina. Hatta e, diğerlerinde ama galiba artık Tarçın bizimle kalacak. Değil mi Tarçın?
evet için.
Gönderemeyeceğiz Tarçın'ı arkadaşlar. O kadar yakın ki anlatamam size. Vallahi böyle hiç yanımızdan ayrılmıyor. Bütün gece, ben bazen geceleri sabaha kadar çalışıyorum. Bütün gece sabaha kadar benim yanımdan ayrılmıyor. Böyle yatıyor.
O bak duyuyorsun.
Alina öyle değil ama. Alina gidiyor her yerlere.
Evet, Elina çok.
Her yerlere gidiyor.
Ben, ben size söyleyeceğim. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Alena boyayacağız renke beyaz.
<laughs> Elif, Elif sen e, sen nasıl söylüyorsun onu? Sen kuku. <laughs> Alina, Alina boyanır mı hiç? Alina boyanmaz.
No.
Ama güzel fikir.
Seni boyayalım Lera. <laughs> Rengi değişik rengi istiyorsan.
Olur, olur.
He?
Hadi.
Seni boyayalım. Şunun güzelliğine bakar mısın?
Birinci Alina, sonra ben. Hadi.
Hiç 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 buna hiç bu boyanır mı şuna bak.
Hayır, onsa, onsa televizyonu.
Uslu kız. Hayır. Hayır, Alina her zaman böyle ya.
Elina çok enteresan hayvan.
Her zaman. Bak her zaman böyle. Soğuk soğuk. Çok enteresan soğuk. Ama bak şuna. Bir de şuna bak. Bu o kadar arkadaşlar, o kadar cana yakın ki Tarçın. Anlatamam size.
Hayvan.
Evet. Çok güzel bir kedicik. Çok cana yakın. Değil mi? Ha?
Bak bak sevdiriyor kendisini. Kendisi de seviyor. Ama Alina öyle değil. Alina hiç umrunda değil Alina'nın. Heh, kalkmış gitmiş bile.
Evet, bay bay.
Merhaba.
Merhaba.
Afiyet olsun. Pamuk afiyet olsun. <laughs>
Merhaba. Pamuk yemek yiyor şimdi. Dokunmayın pamuğa.
Evet, merhaba.
Ne yapacağız? Ne yapıyoruz şimdi?
Elif'in var sürpriz.
Elif'in var sürpriz.
Hayır, biz bugün televizyonda boyuyoruz.
Senin bugün senin bugün boyama günün mü Elif?
Ama çok sıcak şimdi.
Evet, hava çok sıcak, onun için Elif'in kafa normal değil.
Kafa normal değil. Hadi be!
Geldim.
Gördün mü?
Evet.
<laughs> Nasıl gördün hemen?
Ne zaman şimdi?
Bu, bu ne bu ne bu?
Evet.
Ne bu peki biliyor musun?
Evet.
Ne bu?
En iyi mahallesi. <laughs>
Elime.
Bu garaj.
Garaj çadırı.
Araba garajı.
Araba.
Garajı, evet. Senin bu yeni araban var ya. Yeni arabaları böyle getirip burada bu garajda tamir edebileceksin Elif. De e, nasıl bir şey olduğunu ben işin doğrusu resmine bakarak tam olarak anlayamadım. Bakalım bir açalım.
Elif tavuk.
Elif sen bugün güneş güneşte mi kaldın, soğukta mı kaldın, bana söyler misin?
Yumurta var mı?
Bir aç bakayım bunu, nasıl bir şeymiş bu? Ben pek anlamadım bunu.
Tavuk git. Tavuk git. Dur.
Dur bakayım.
Ha? Aha, montaj, montaj.
Oo, bayağı da çok gibi sanki.
Yüz tane.
Ha. Harbiden çok büyük ki.
Montaj.
Yüz tane.
Oo, çok büyük gibi sanki.
Baba çok seviyorum montaj.
Baba çok seviyor montaj bizi.
Hı?
Mama.
Nasıl bir şey olduğunu anlamaya çalışıyorum şimdi sadece.
Burada bak.
Hı?
Bu.
Evet, bu bildiğimiz bizim aslında garaj garaj diyor ama garaj değil bu. Bu tamirhane gibi bir şey. Yani bunu o zaman biz burada hazırlayıp yapıp sonra mahalleye çıkartabiliriz. Değil mi?
Evet.
Mahalleye koyabiliriz bunu. Hadi çıkartalım. İki boy var galiba.
Evet.
Evet, bir o kısalar var, bir de uzunlar var. Şurada şöyle daha rahat bakarız. Şu kısa olanlar B, şunlar B. Şunlar da A. Şu uzun olanlar A. Her yerde B var zaten ya. A'lar sadece en üstte, çatıda kullanıyorsun. Çok kolay, ben size bir şey söyleyeyim mi? Hiç zor değil. Ha, bir de şu C'ler var. Şu şey. Şunlarla birleştiriyorsun bak kimin yerini. Olduğuna göre burada sanki dikdörtgen gibi görünüyor ama kare olacak. Çünkü B, B, C, C aynı uzunlukta. Heh, oraya o köşeyi takacaksın. Sen ne bekliyorsun Lera'cığım yardım etmek için?
Ben bakıyorum. Ben bakıyorum.
Çok iyi bakıyorsun bana, mükemmel. Sen bu bakma işini nereden öğrendin? Çok güzel bak. E, yardım etsene.
Kontrol.
Bayağı uzun bu montaj bu.
Ben
Hadi. Sen kız da ama Lera bunu da yapmak lazım bir an önce.
ben biliyorum nasıl.
Hadi. Bak Elif kız değil mi? Elif yapıyor işte.
Ben kontrol bu daha çok.
Oo çok güzel kontrol. Evet, bak tamam işte. Ama orasını iyi sıkıştırdın mı Elif şunları?
Burada mı?
Evet evet. Enteresan ama üstüne de B. Yani Yüksekliği de aynı. Sa- şu A olan yer sadece çatıya. Bu çok büyük bir şey olmayacak. Ben size söyleyeyim. Küçük bir çadır olacak bu. Sonra şu açılı olanlardan şeye koyacağız. Yok yok. Şu bak şu şu. Şunun gibi olanlardan çatıya koyacağız ki şöyle. Heh. Yani çatı gibi çıkacak böyle yukarıya doğru.
Böyle.
Evet evet evet.
Böyle.
Evet evet. Orayı Hayır o sen, sen de düzgün koymuşsun.
Yaptın mı?
Şu açılı olanlardan koyacaksın kızım. Bak şu. Şunun gibi bak. Şöyle anladın mı? Or- oralara uzunları koyacaksın Lera. Evet oralara ağları yani uzunları koyacaksın. Şu kenarlara gene kısalar.
Allah.
Heh, o üstte birleşecek onlar. Üstte neyle birleştiriyoruz? Ben söyleyeyim size E ile. Ama, ama sıkman lazım orayı. Şu araya bunlardan koyacaksın. Bayağı sıkıştıracaksın araya araya. Evet evet evet. Heh, aferin. Yan tarafını ayrıca yapacağız. Orasını da yapacağız ayrıca. Yani biz şu anda nereye yapıyoruz? Şu ana, ana bölmeyi yapıyoruz. Sonuçta yandaki bölmeyi yapacağız.
Evet, tamam.
Dur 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 yavaş. Bu kadar uğraştık, parçalamadan indirelim aşağıya. He. Canım sen ne yapıyorsun orada? He? Sen ne yapıyorsun yerde? Ezileceksin şimdi. Çekil. Yok onu anladım da nasıl bu ayakta kalacak onu anlamıyorum. Yani ikisi birbirine nasıl birleşecek? Çünkü bunun şu anda hiçbir kenarında böyle birleştirilecek bir yer kalmadı. Bak bunu koyduk mu üstüne kalacağız.
Haber ya. Haber.
Nasıl yanına? Dur bakalım ya. Ha şimdi buradan yaptığımız zaman yukarıya çıkıyordu. Yukarıda bununla birleştirebileceğimiz bir yer yok. Oo, siz şimdi yerleştiriyor musunuz?
Evet canım tamam. Ama bilmiyorum.
Ya fark etmez de aynı zaten şu anda bu kare gibi oldu, anlıyor musun? Ha, bir yerine bunu koyunca öbür tarafında şey için kalacak. Bu yan taraf için kalacak. Evet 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 indir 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 aşağıya. Heh. Elif, sıkıştırmadığın yerler çıkıyor değil mi? El- Elif'ciğim sen çekme kızım oradan bir. Çekme oradan hiç. Benim tahminimden bayağı bir zor yerleşti. Çok pratik gibi görünüyordu ama yok. Ama iyi bir şey yapmışlar. Ben size söyleyeyim. Bir de tabii yerli bir ürün. E, yerli değil aslında, Çin malı <laughs> ama Türk markası yaptırmış hiç olmazsa Çin'de. Onun için de diğer oyuncaklara göre iyidir. He. Oo, şimdi oldu bak işte. Şimdi oldu.
Ben bir
Hem ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir de şimdi nasıl olacağı da çıktı. Şu araya girecek. Hani diyordum ya yani şu o e, uzun demirler bu araya girecek. Onun sayesinde uzun plastikler. Onun sayesinde böyle ayakta duracak. Şimdi oldu işte.
oh.
<laughs> Neredesin?
Beni bak oldu. <laughs> Beni bak var.
Bahçe değil orası, arabanın park edileceği yer olacak yani.
<laughs> Hayır, burası, bu, burası bak oldu benim.
Bahçe, bahçe olmayacak.
Şimdi aynı şekilde öbür tarafa da yapacağız. Şimdi şuradan. Aman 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 kızım dikkat et, yavaş yavaş.
Ben anladım.
Daha, daha tam tutturmadık çünkü her an her an düşebilir, onun için diyorum. Bir saniye.
Ben anladım, anladım.
Dur.
Anladım, anladım. Çalışın.
Şimdi nasıl olacak? Heh, şöyle alta incene göre böyle. Şimdi son şeyler ya bunlar iyice sertleşti burası. Elif'ciğim bir saniye kızım bak. Yok onu, hayır onu buraya aşağıya doğru yapacağız. Bu tarafa bu tarafa kızım, oraya ben yaptım. Ver bana. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Elif ne yaptın onu? Ne, ne, ne yapıyorsun sen? Daha dur, çadırı yapmadık, daha parçalıyor hemen. Gö- gördün mü ne yaptığını Elif?
Evet.
Hayır, çadıra saldırıyor. Düşmanın mı senin çadır? Elif şunu sokabilecek misin kızım karşı tarafa? O köşeye bak, köşeye. Köşeye geldi, görüyor musun? Evet evet. Heh, o deliğe onu. Oldu mu?
Hayır, olmadı.
Tamam mı? Şöyle, bunu. Hadi be. Oh, çok güzel oldu şimdi. <laughs> Ne yaptığını ben de anlamadım Elif. Sen re- renge mi gıcık oldun? Neye gıcık oldun? Bana bana bir anlatsana. Canım benim ya. He?
Lenge.
Ne istiyorsun sen ondan? Onun zararı yok sana. He? Oynamak istiyor da parçalayacak şimdi daha hiç biz oynamadan. Çar- Arkadaşlar çadır çok güzel oldu gerçekten. Ya biraz uğraştırdı bizi kurarken, kurarken ama işin doğrusu e, kurmak da basit. Sadece biz başta mantığını anlamadığımız için. Çünkü ilk defa böyle ekli olan bir çadır geldi bize. Bırak, bir şey olmaz ki. İlk defa bize böyle ekli olan bir çadır geldi.
La la.
Onun için biz anlamadık ne olduğunu ama yaptıktan sonra çok güzel oldu. Şimdi tam bir garaj oldu burası. Yani garaj hem de tamirhane gibi, araba tamirhanesi gibi oldu.
Kedi.
Beğendin mi Elif?
Evet.
Valla ben çok beğendim. Güzelmiş gerçekten, çadır güzelmiş. Şurası bana sanki böyle, ama o hiç rahat değil orada.
Pamuk şimdi.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Al, al onu. Al onu eline.
Hayır, ver bana, ver.
Rahat değil kızım, rahat değil ya. Ne yapıyorsun babacığım?
Bana ver.
Olmaz, rahat değil hayvancık. Güzel bir çadırmış. Gir bakalım içine, ne kadar büyük bir görelim içine. O, Pamuk da geliyor Elif yanına. <laughs> Dur gel. Ama onun parçalamak gibi bir isteği var. Ama içi, içi ufak değil mi?
Evet.
İçi ufak gerçekten. Şurada bir kapısı var. Fermuarsız kapısı. Ee, ama güzel yani, benim hoşuma gitti.
Şimdi bununla e, bunu bunu mahalleye çıkartabiliriz, bahçeye çıkartabiliriz, değil mi? Hadi gel arkadaşlara bir bay bay yapalım. Elif, bay bay yapalım. Derse gidip geldikten sonra da bunu şeye çıkartalım, bahçeye çıkartalım. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Gel bakayım Pamukçuk, sen de bay bay yap arkadaşlara. Hadi bakayım bay bay yap sen de.
Buraya çıkıyor.
Görüşürüz de. Şimdi ona çok enteresan geldi. Evin ortasında böyle rengarenk bir şey olunca çok heyecanlandı birden. Çok bak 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 çok heyecanlandı birden. Ya yapma Lera, yapma yapma Lera. Bir de çok fazla gürültü ediyorsunuz. Şey korkuyor, Pamuk korkuyor. Hadi bay bay, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum.